Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte web, web sitesi nasıl yapılır serimizin ikinci videosu olarak tablolama işlemini göstereceğim. Bu e, biraz biraz daha zor, yani az e, önceki videoya göre hem biraz daha uzun sürecek. Şimdi tablo ile yapmak e, sitemizin daha derli toplu olmasını sağlar. E, bunun için de e, üstteki çubuğumuzdan insert diyoruz ve table'ı seçiyoruz arkadaşlar. İşte burada karşımıza gelen ekranda rows dediği, şu rows dediği satır, columns dediği sütun. E, row satır, yani yatay olan, columns da e, dikey olan. Yani şimdi daha detaylı göreceğiz. İki, iki satır, iki sütun yapıyoruz. Burası e, bizim ana başlığımızın olduğu yer. Mesela ana başlık oyun zamanı, altında işte şey oyun zamanı, işte oyunun tek adresi falan gibi onu göstereceğiz. Bu size kalmış bir şey. Tablonuzun genişliği. Border, border da size kalmış ama ben genellikle sıfır kullanıyorum. sıfır piksel seçtikten sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Arkadaşlar bu ekranda şunu şöyle işte gördüğünüz gibi yüz seksene getirelim. Aynen. yüz seksene getirdikten sonra buraya bir resim ekleyeceğiz. E, bu size kalmış. İster kanalınızın logosu olur, ister şey olur, hiç sıkıntı yok. Burayı e, bir daha göstereyim. Şu geldikten sonra C T R L ile seçiyoruz arkadaşlar. Kontrol tuşuyla. Böyle bir şekil alıyor. Bu şekili aldıktan sonra şu an e, imlecimin olduğu yerde görüyorsunuz Merge Selected Cell Using Spans yazıyor. Birleştirme işlemi gerçekleşiyor. İşte gördünüz siz de. Aynen. Şimdi burası bizim ana başlığımız olacak. Buraya oyun yazıyorum. Okey. Buraya da ne yazalım? Oyunun tek adresi. Aynen, yanlış yazdım. Okey. Şimdi geçen bölümde de sizlere göstermiştim. İşte yazılar C S S açmıştık. Şimdi bu C S S'e geliyoruz. Ve yeni bir C S S ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yeni bir C S S eklerken ilk önce nokta koyuyoruz select name'e ve sonrasında baslik yazıyoruz. Baslik, yani Türkçe karakterler kullanmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geliyor. Buradan işte şeyimizi seçiyoruz. E, fontumuzu seçiyoruz. Burada benim eklediğim fontlar gözükmüyor galiba. Aynen. Sıkıntı yok.
Tahoma'yı seçelim. Büyük, büyük olsun tabi. otuz altı yapalım. Color, yazımızın rengi. Kırmızı yapalım yazımızın rengini. Aynen. Şimdi background'a geliyoruz. Background e, o bulunduğu sütunun arka planını ayarlıyoruz. Onun için de şöyle bir renk kullanalım. Aynen. Block. Block'ta display'e gelip block yapıyoruz. Text align, e, e, text align dediği şey arkadaşlar, yazımızın nerede duracağı, sağda mı, solda mı, ortada mı? Center, yani başka olduğu için ortada durması gerekiyor. OK dedikten sonra bakın burada gördüğünüz Basic adında bir C S S'imiz açıldı. OK, şimdi buraya gelip bu oyun zamanına gelip class, gördüğünüz burada C S S'lerimiz durur. Class'a gelip Basic dedikten sonra işte görüyorsunuz başlığımız direkt ortaya çıktı. Şimdilik sıkıntı yok. İyi devam ediyoruz. E, background F F altı tamam. Bunun için de alt başlık için, alt yazı için diyelim. Onun için de ya da slogan diyelim onun için. Aynen. Yine bir C S S açıyoruz. Slogan diye, nokta slogan unutmayalım. Bu biraz uzun bir video olacak galiba. Bunun için de ne seçelim? M S serif seçelim. Ee, şu. Yok, italik olacak. Aynen buradan. İtalik ya, ya yatık biraz olacak. Aynen. F F altı olacak. Buradan hemen kendinize girebilirsiniz kodunu biliyorsanız. Yani ben bazılarını ezberledim gibi bir şey. Giriyoruz kodumuzu. Aynen. Bakın hemen şey oldu. Aa, yanlış yaptık. Hemen şuradan seçelim. F F altı bu muydu? F F altı. Hı. Okey. Blok diyoruz. Yani bunu size kalmış. Bu bunu ben pek kullanmıyorum açıkçası. Bunu da sağa yaslayalım. Aynen. Okey. Yine class'a geliyoruz ve dediğimizde şu şekil gö-, bir görüntü oluyor. E, şuradaki bloğu kaldıralım isterseniz. Üstünde değişiklik yap-, yapmak istiyorsanız C S S'lerinizin üstüne çift tıklayabiliyorsunuz. Blok dediğimizde birleşiyordu büyük ihtimal.
Okey. Yani arkadaşlar sistem bu. Şimdi şuraya da bir resim gelecek. Resim. Bunu siz kendi kafanıza göre yaparsınız. Şimdi e, ba-, e, alt tarafı yapmak için, hani konu başlığı, konu içeriği falan yapmak için Enter'a basıyorsunuz buradan. Şimdi yine bir insert diyoruz. Table diyoruz. Burada, e, bayağı bir şaşıracaksınız. Çok dikkatli izleyin. Bir satır, iki sütun yapıyoruz arkadaşlar. Bir satır, iki sütun. Aynen. Bir satır, iki sütun. dokuz yüz piksel yapıyoruz. Çerçeve olmayacak. Aynen. Sıkıntı yok. Aynen. Tam da istediğimiz gibi bu. Arkadaşlar bunu da yüz seksene çekiyoruz. Ya bu size kalmış bir şey. yüz seksen diye illa kendinizi yüz seksen yapmayın. Ee, şimdi sol tarafta menüler olacak. Menüler olacağı için işte yine bak şu, e, lütfen şu tablonun içine gelip insert deyip table diyoruz. E, burada çok dikkat